Bana Kadir'i korumaya çalışmayın. Her zaman ilk ben hazırlanıyorum.
Su içiyordum ya.
Bak her zaman da bir bahanesi olur. <laughs> Ama bizi güzel manzaralara götürecekmiş. O yüzden kendini affettirecektir diye düşünüyorum. <laughs> Nereye gidiyoruz?
Vallahi aşkım birkaç nokta belirledim. Ee, gideceğiz işte oralara, göreceğiz. Yani dağlara taşlara süreceğim. Deniz kenarlarına gideceğiz. Son Tran diye bir dağ var. Oraya çıkacağız.
Hı hı.
Ondan sonra Lady Buddha var. Lady Buddha.
Hı hı.
Oraya gideceğiz.
Hepsi bunların böyle bir deniz kenarının etrafında şöyle bir yarımadada aynen.
Bir adada, yarım adada. Yarım adanın içinde. Ama öncesinde motor kiralayacağız.
Direkt otelimizden kiralamaya karar verdik. Fiyatlar da şu şekilde.
Yani yüz yirmi bin olan şey dört vitesli Honda'nın böyle şeyli vitesli motoru. dört vitesli olan. Diğeri normal scooter, hep kiraladığımız motordan. Benim tek düşündüren bu Son Tran dediğimiz mağaraya, yani dağa çıkarken galiba manuel vites istiyorlar ya. Bakacağız. Göreceğiz. Tamam mı?
İyi.
Okey. Tamam.
Böyle bir şey bulduk. yüz elli bin dedi ablamız. Şöyle görünüyor.
Tamam. Ne diyorsun? Kiralayalım buradan.
Kiraladığımız yerde Lucia Otel. Hı, aynen kiralayalım. Güzel ya. Daha ne, daha ne iyisini bulabileceğiz.
Aha.
Daha yüksek yok zaten Da Nang'da. yüz elli bin dong, beş bin depozito.
Otelde gelen motoru beğenmedik çünkü. Onu çekmeyi unuttum ben. Gelen motor güzel değildi. Değil mi?
Yes. Bu temiz, gayet güzel gözüküyor. Hmm.
Aynen öyle. Şu anda kulüpte
Bir ayımızı doldurduğumuz için Vietnam'da e, sim kartımızın günü doldu. O yüzden tekrar yeniliyoruz. Yeni bir hat almaya gitmedik ama e,
şey aldık. Paketimizi yükselttik.
tekrar paketimizi yükselttik.
Bir aylık daha paket aldık.
Normalde bir gigabayt almıştık. Şimdi altı gigabayta yükselttik.
altı gigabayt aldık.
E, fiyatı da yüz otuz beş dong.
yüz otuz beş bin dong.
Yes.
Hı, YouTube. Okyanustan gelecek şeylerden koruyormuş. Fırtınalardan, felaketlerden koruyormuş.
Is this the last time I can see you in a while? Is it the truth that you'll be leaving tonight? We should take a walk then a swim in the sea. That will mean everything, yeah, everything to me. Can we get out of this?
one. Waiting and missing. I never thought you would leave me here. We can get out of this one. A tunnel of feelings. And just like we got through everything else. But I see you, honey. This is in no way funny. We will find our way, we back together. But right now, there's stormy weather.
Vietnamlılar denizde de çok komik ya.
Fall from your eyes.
Kendi aralarında eğleniyorlar. İnanılmaz mutlular yani. Ne söylediklerini anlamıyorum ama e eğlendikleri çok belli yani.
Night,
Çok aşikar.
even when you are alone. And I'll be waiting here when you come home. Can we get out of this one? Waiting and missing. I never thought you would leave me here. We can get out of this one. A tunnel of feelings. And just like we got through everything else. But I see you, honey.
Buranın cırcır böcekleri de bunlar. Sesleri bu şekilde. Aşağıda da bir balıkçı teknesi var. Balıkçıların burada farklı. Ön tarafında L olan şeyi kaldırıp böyle ağı var önünde. O şekilde avlanıyorlar. Güzel bir manzara izleme noktasındayız şu anda. Son Tra bölgesi olarak geçiyor burası. Hindistan cevizi ağaçlarının üstünde de Hindistan cevizleri var. Çok güzel. Bir tane de ayıcık buldum. <laughs> Bazen çok farklı yerlerde çok farklı şeyler buluyorum. Anı olarak alıyorum yanıma. Böyle bir şey bulduğum zaman, yani birini, bir çocuk falan gördüğüm zaman ona veriyorum. Ya da bana, bana anı olarak kalıyor. <laughs> Burada ağaçları korumak için bu şekilde etrafını çevreliyorlar. Düz bir şekilde yukarıya çıksın ve eğilmesin ya da devrilmesin diye. Hadi o zaman yola devam.
Oo, beş altı tane.
Çok güzelsiniz ya. Yaralanmış bir tanesi.
Hmm.
Kıyamam.
Bak temizliyor kendini.
Çok güzelsiniz. Okay.
Okey. Yaralanmış aşkım ya. O da ona yarasını iyileştirmeye çalışıyor.
Evet.
Bak o da onu kontrol ediyor.
Çocuğum.
Bak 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 bak. Bak. Bak şunlara bak. Günaydın.
Hı hı.
Ne habersiniz?
Aşkım çok dikkatli.
One lady.
Aşkım bir şey yapma.
Yeah.
Hı hı.
Evet. Elimde ne var diye bakıyor. Atlayacak vallahi. Fırsatını bulsa atlayacak. Evet. Hadi gidelim.
Bay bay. Çok tatlısınız.
Maymun görür müyüz diyordum. Bak gördük, gördün mü?
Evet aşkım ya. Çok tatlılar.
Zaten bu Son Tra Dağı maymun e, geçitleriyle ünlü.
Hmm. Çok güzel bir yermiş. Çok sevdim. Ne diyor, ne diyor?
Şey diyor, maymunlardan uzak durun diyor. Kendinizi ısıttırmayın diyor.
Tamam.
Maymun görme ihtimalimiz çok yüksek. Burası aynı zamanda maymun adası diye geçiyor. Öyleymiş. Ben yazanların yalancısıyım. Şu küçük Buda heykelleri çok tatlı. Lady Buddha diye geçiyor. Vietnam'daki galiba tek kadın Buda heykeli bu. Da Nang şehrini okyanustan gelebilecek felaketlere karşı koruduğuna inanılıyor. O yüzden bütün Buda heykelleri şehirlere doğru bakarken bu okyanusa doğru bakıyor. Öyle bir mimari yapmışlar. İçerisinde bir tane de yine aynı şekilde bir pagoda var. Pagoda da Budistlerin tapınakları oluyor. Balıklara bak. Yavruluyor burada.
Yeah. I'm a mess, babe, why can't you see? No hope in what's left of me. I had to tell you before I fall asleep. Sitting there on the edge, babe, not knowing which way to lean. I, I am the wreckage in need of glue. Smash my guitar and Stay in tune. Tired of the lies, they're all like me.
Abi ortam çok güzel değil mi ya?
Çok güzel bir tanem, huzur veriyor resmen.
Yani.
Yeşilliğin içinde olmak muazzam.
Abi dağ, dağdasın ve karşında denizi var, denizi var. Güzel bir ortam yani. Bakışlara bak. Güzel çocuklar. Japon gelin de çok güzel oldu. Bakayım bir.
<laughs>
Hmm. Yakıştı.
Güllü dallı.
Güzelim. Güzel bir alan yapmışlar ya ya. Mimarisi de güzel, ortam da güzel. Çok temiz, huzurlu.
Sürekli turlar geliyor.
Ha, tabii ki yine Çinli ve Japonlar, Koreliler.
Her yerdeler.
Şurada bir tane monk var. Monk. Bu bayağı Çinli'ye benziyor. Hiç Vietnamlı tipi yok bunun.
Olabilir.
Her gördüğün yerde bir sürü şey öğreniyorsun. Yeni deneyimler sahip oluyorsun. Biz kendimizi zaten hani şey, e, bu olay tamamen kültür alışverişi. Biz de kendi ülkemizi temsil ediyoruz burada. O yüzden hani
Onların kültürlerinden bir şeyler alıyoruz, biz onlara bir şeyler veriyoruz.
evet.
Güzel bir böyle paylaşım olmuş oluyor.
Tayland'da bir tane ailemize mesela menemen yaptırmıştık.
Biz zaten genel olarak hayatımız boyunca hep paylaşım yapmayı sevdik. Yani işimiz gereği böyle bir şeyler öğretmeyi, öğrenmeyi falan hep böyle açık olduk.
<laughs> Hep açık olduk. Hem alı, alan hem de veren taraf olduk. O yüzden e, böyle etkileşimde, etkileşimde
Çok mutluyuz bu konuyla ilgili. Çok seviyoruz yani paylaşmayı.
böyle etkileşimde olmak da bizi mutlu ediyor yani.
Ondan dolayı da ondan dolayı da video çekiyoruz. Hem anı defterimiz olmuş oluyor. Yani düşünsenize iki yüz üç yüz tane video var kanalımızda. iki yüz üç yüz tane yazmak yerine video yapıp bunu editleyip oraya bir paylaşım sunuyoruz. Bu bizim için bir anı, alabilen için de güzel bilgiler olmuş oluyor.
Evet. Tabii canım ya, üç yüz tane kimse üç yüz tane not yüz düşmez.
Keyifli.
Sen ortalama kırk tane kırk dakikadan bir saat, kırk dakika ile bir saat arasında görüntü hazırlıyorsun. Onun için emek harcıyorsun, uğraşıyorsun. Hepsi birer sanat eseri aslında bizim gözümüzde. Ee, ve aynı zamanda işte paylaşıyoruz. Of, denizin manzarası var ya, beni bitiriyor yalnız ya.
Çok güzel gözüküyor. Ne bir derya resmen.
O zaman kanalımıza abone olmayı, videolarımıza like atmayı unutmayın.
Karışıyor bazısı. Çin hangisi Çinli, hangisi Japon bilemiyorum yani. Bunlar Avrupalı ama bak şu tipi Avrupa. Made in Europe yani. Bir de Ruslar çok geliyor buraya. Değil mi? Bayağı Rus gördük ve Hintli de çok fazla gördük.
Evet, Rus da çok fazla. Hintli var, Rus var, İngiliz var, Hollandalı var, Fransız var, İtalyan var.
Fransa zaten, Fransızlar zaten eksik olmuyor buradan her yerde.
Bizi şey sanıyorlar. Ee, İtalyan sanan oldu. Arnavut, aynen Arnavut
Biraz daha geri gidebilir misin bebeğim? Şey, evet.
oldu. Başka?
Vallahi aşkım sanıyorlar da sanıyorlar ya. Yani karışıyor işte ya. Şeyler, Fransızlar zaten buraya turlar düzenliyor. Çok yoğun turlar düzenliyor. Fransa'nın her şehrinde Vietnam'la ilgili bir sürü şey var. Tur şirketlerinin turları var. Acayip derecede Fransızlar falan geliyor ya. Avrupalı çok geliyor buraya.
Bizim turlarda
Burası da ayrıyetten bu aklımda, aklıma gelmişken söyleyeyim. Az önce de söyleyecektim, unuttum. Bu Santran'la ilgili bir bilgi vermiştim. Santran Dağı işte burası zamanında işte Vietnam Savaşı'nda Amerikalıların üstüymüş. Burası bir helikopter üstüymüş. Dağın zirvesinden hem denizi gözetiyorlarmış hem de şehri gözetiyorlarmış. Ama Vietnamlılar kendi haklarını, kendi özgürlüklerini söke söke almışlar yani. Burada bu arada motorun park etmek ücretsiz. Herhangi bir ücret vermiyorsun.
giriş de ücretsiz.
Sadece giriş de ücretsiz. Girerken bize birer tane kart verdiler. O kartı çıkar, teslim ediyorsun. Ondan sonra o kartı şimdi bulmamız lazım. Hı. Şöyle bir tane kart verdiler. Plak motorun da üstüne doksan beş yazdı.
sıfır doksan beş.
We love too much.
Hangi takımları biliyorsun?
Which, which, which one is favorite team about Turkey? Galatasaray?
Ah, so I think Galatasaray is good club football.
Ah, yeah. Yeah, it's, everybody knows Galatasaray and also Fenerbahçe, Beşiktaş is also very famous team.
Are you are you the Muslim?
Yes, we are Muslim.
Uh, you don't eat uh don't eat uh, beef, no beef, huh?
No pork.
No pork. Beef okay, pork no. <laughs>
<laughs>
Okay.
YouTuber.
Vietnam very easy traveling.
Vietnam is good, yeah. It's people good, natural good.
Yeah, you can uh and very safe traveling.
Yes, very safe.
Let's do it for sure.
Yes. All right, thank you. Nice to meet you.
How about Turkey?
Say.
How about Turkey holiday?
Holidays also great.
Some area are dangerous.
No, no, very dangerous.
No.
It's Turkey also safe.
Oh yeah.
And also nature is good. Turkish people is nice.
I know Turkey is very beautiful, the old building.
Yeah.
I know.
<laughs> All right. Anyway, take care. Bye bye.
You too.
Şimdi her şeyin minimali olan bir yere geldik. Karşı tarafımızda şöyle girince biz de siz de anlayacaksınız. Hadi bakalım.
Bu Fransa'daki Zafer Takı diye geçiyormuş.
Anıtların minimalistlerine hoş geldiniz. Buyurun efendim.
Şimdi burada tabii bilmediğimiz bir sürü şey olabilir. Bilenler vallahi şimdiden yazsın. Burada Hera, Artemis, Athena.
Hera, Artemis, yani Yunan tanrıçaları,
Evet. Ondan sonra burada Ares, Sexy Boy, Hermes, orada Zeus değil mi?
Hermes, Zeus, aşk tanrıçası.
Hayır, Zeus aslan tanrıcası olur mu? O şey, e, yıldırım fırtına tanrısı.
Hermes?
Hermes, Mermes.
<laughs> Sadece bir tanesini mi biliyordun?
Hermes, Kermes.
Hera?
Hera şey, bu şeyin,
Hera bizim köpeğimizin ismi, komşumuzun köpeğinin ismi.
Hera Zeus'un annesi. Bu da onun üvey oğlu. Benim bildiğim kadarıyla o. Ya bilenler biliyordur bu mitoloji işlerini. Şurada hemen bir tane daha anıt var. Şöyle bir şey. Şurada Özgürlük anıtı var. Şurada Eyfel Kulesi var. Ondan sonra şurada Çin Seddi var. Bak Çin Seddi.
Hani?
Bak şu Çin Seddi.
Hmm.
Arkasındaki Çin Seddi. Ondan sonra
Bahar ablamıza selam olsun o zaman.
evet.
Bizi rüyasında Çin Seddi'de görmüş. Ama Asya seyahatimiz başlamadan önce yani.
Evet.
Resmen ablamıza malum olmuş yani.
Doğru. Ondan sonra şurada piramitler var. Şu baştakinin ne olduğunu bilemedim. Şurada yel değirmenleri var. Muhtemelen bu Hollanda'yı temsil ediyor olabilir. beş dakikada dünya turu. Böyle küçük küçük anıtlar yapmışlar. Heykeller yapmışlar. Thinker diyor. Bu düşünüyor. Güzel.
Viet-, Vietnam'da böyle eşyalarınızı böyle bırakıp gidersiniz ve hiçbir şey olmaz. Hiç kimse almaz, çalmaz. Ama motorunuzu böyle herhangi bir yerde bırakıp giderseniz ne aynası kalabilir, <laughs> ne kaskınız kalabilir, her şey gidebilir yani.
A- aynası kalmıyor. Aynayı götürüyorlar. Evet. O yüzden bütün A V M'lerde, A V M'ler işte otellerde hep otoparklar var. Yeraltı otoparkları var. Oraya bırakıyorsun. Bunu söylemiştim zaten. Küçük bir park. Öyle çok bir şey değil. Ama buranın olayı aslında gün batımının en iyi izlendiği noktaymış. Biz hem onun için burada bir kahvemizi yudumlayalım, hem akşam gün batımını izleyelim. Bu tarafta da böyle bir köprü var.
Bak balık tutuyor balık.
Hmm.
Hani balık? Hani fish?
Fish, fish.
Fish. Tut, tut ga, ga tut, tut.
Ga. Al bakalım Chiquita. Al. Hello.
Bak hello.
Hello. Hey, hey. Al. Al bakalım. Al, sana da var, sana da var.
<laughs> Küsüyordu neredeyse.
Bana yok mu dedi, küstü. Küstü, küstü bu, küstü. Al bakalım, bu da senin. Thank you. Afiyet olsun. Dedesiyle beraber gelmiş vallahi. Ensesinden de tutmuş düşek diye.
<laughs>
It's alright now, but I don't know if I can take another go round. How come I feel we're under attack? Like they're trying to pull us back. We're the only ones who really know which way to go. Hey, it's alright now. Listen, it's such a beautiful sound. Hey, it's alright now, but I don't know if I can take another go round.
Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hey, it's alright now, but I don't know if I can take another go round.